Oley. Açılış yapalım hadi. Merhabalar.
Merhaba.
Biraz uykusuzluk var.
Evet.
Fragman incelemelerinden sonra biraz böyle tokat yemiş gibi olduk açıkçası. Ondan sonra hadi başlayalım, ben bekliyorum.
Hadi.
He simply had no interest in being king.
So you took it upon yourself to find the better one.
Your Grace, when I was ready to drink myself.
İşkillendi değil mi?
Tabii bunlar ayarladı ya zehirlemek için.
King Robert.
Evet.
Hayır.
You sent word to Essos to murder Daenerys Targaryen.
Gerildim ha.
Your Grace proven himself a loyal servant.
Çok fazla konuşmuyor mu Daenerys Hanım?
Proven himself loyal, quite the opposite.
Evet.
Bu kadar konuşmazdı yani.
If he dislikes one monarch, he conspires to crown the next one.
Takılmış. Haklı da yani.
What kind of servant is that?
I choose you.
Halkçı bir yaklaşım.
Ya bu adama güveniyor muyuz?
I'll burn you alive.
Yani.
Mesela bu sahne yaşanacak gibi geliyor bana şu an.
Belki. Ya ama mesela bu adamın kötülük yaptığını görmedik. Sadece tarafını korumak için. Değil mi?
Melisandre geldi.
Melisandre geldi.
Fragman incelemesinde söylemiştik ya.
Evet.
Daenerys.
Oh.
Etkileniyor. Aa, Harley. Ama Melisandre ne olmuş?
Ne olmuş?
Çok değişmiş.
The king in the north, Jon Snow.
Sen görüyor musun?
Jon Snow.
Ah.
Ned Stark's bastard.
You know him?
Ya o gün geldi ya.
Evet sonunda.
Traveled with him to the wall and joined the Night's Watch.
He sounds like quite a man.
<laughs>
Summon Jon Snow.
Jon Snow has even more reason to hate
Jon Snow that his queen invites him to come to Dragonstone.
Kraliçesinin
Ya şimdi Khaleesi'cim birazcık da şey yapmalıyız.
And bend the knee.
Niye diz çökmesini istiyor ya? Ne çökecek ya?
Read the last bit.
Dwarves are bastards in their father's eyes.
Tyrion.
It's something he said to me the first night we met.
Evet.
Severdim onu.
Tyrion's not like the other Lannisters.
Sounds like a charmer. Of course, the casual mention of a Dothraki horde, a legion of Unsullied and three dragons. A bit less charming.
And butcher your children without a second thought. This is how Olenna Tyrell rewards centuries of service and loyalty.
Ya fitne fücur fitne fücur geldi yine ya.
Dolduruyor, korkutuyor.
You all remember the Mad King.
Onu da bir deneyleyelim şöyle.
Plan yaptı ya işte.
Evet.
Lord Tarly, which side will you be fighting for?
Sam'in olmayan tarafını.
You're the only man. I know you don't like my sister, but
Ya sen de yapma ya.
Sen de yap güzel bir seçim artık.
do you fight with us or with foreign savages and eunuchs?
Aynen sen de bir kafanı kullan artık. Ya kıyamam ya.
How long?
Yapma ya. Yok mu arkadaş?
Bunu Melisandre bir çare bulamaz mı? Kim bulabilir diye düşünüyorum.
Bilmem.
Bilmiyorum ki. Ya Sam çok fazla okumaktan bir şey bulur.
Pardon, Archmaester.
Daha belki bulabilir.
Şifa.
Aa, mantıklı.
Ah Jorah'ım ya.
And beyond our skills.
Anladım, çok üzülüyor. Kalesi de gelip bakmıyor.
Sam'in içi rahat etmedi.
Semciğim halleder benim canım Semciğim.
Should we send word to your family instead of...
There are no innocent Lannisters.
Ya o zaman onu da öldüreceksin 2 gün sonra, o mu yani demek istedi.
Lord Tyrion is hand of the Queen.
O da Lannister.
You will treat him with respect.
Better loved than my granddaughter.
The common people loved her. The nobles loved her.
Severdi ama.
Yani evet, en son
What is left of her now?
İnsanlar
sevdirmişti.
They won't obey you unless they fear you.
I'm grateful to you, Lady Olenna, for your counsel.
Sen dinleme o şey yani.
I'm grateful to all of you.
Kızı ezikledi ezikledi önce, yok rica edersen şöyle olur.
Lady Olenna, may I speak with you alone?
<laughs> gördün mü?
Bir dinle ya. Ne dedi?
Sizinle baş başa görüşebilir miyim dedi.
Veli toplantısı.
I realize I'm here out of hatred for Cersei and not love for me.
Kalbini kazanacak. Şu an taktikleri güzel. Katılıyorum ama.
Bunlar şimdi fan fin fin fan
Will you go up to say
Bak bak.
yapacaklar.
goodbye?
Sen izleme.
Neden? Çok seviyorum ben bu çifti bu arada.
I wish you good fortune.
Ya bu ikisine bir şey olmasını lütfen rica ediyorum. Tamam mı? Üzülürüm.
Kesin olacak.
<gasps> Ay hayır, şu an içim çok kötü oldu.
<laughs> Oldu işte.
Ben o kadar etkilenmem aslında ama şu an çok etkilendim. Aa,
Again, I'm sorry.
ben çok kötü oldum şimdi, bayılacağım.
Ne oluyor ya? <laughs> Çok kötü.
Oo, nasıl bir iltihap ya.
Çok kötü.
Ay Semcim ya, bilemiyorum. <laughs> Daha bu birincisi bak hani.
Abi bu kaç saat sürecek? Kaç gün sürecek? Aa.
Ay Allah.
O. Aa.
Ay balçık. Ay balçık. <laughs>
Bu ne ya?
Ya ne yapıyorsunuz?
<laughs> Geçişe bak Allah aşkına. Ne anlamsız.
Prices will triple as long as we get back there before they
Çok komik.
Öf.
start.
Sit down.
Aa.
No, the Boltons are dead. He's king of the North now.
You're lying.
Why would I lie about that?
Ah.
He's your brother, right?
Evet, eve gidebilirsin şu an.
Git artık hadi. Boş ver sen.
Thanks for the pie.
Ya git yine. Sen şey yap.
Friends don't pay.
Ya Arya hiçbir şey bilmiyor ve kimse ona hiçbir şey söylemiyor yani bugüne kadar tabii doğal olarak.
O kadar uzak ki olaylardan.
Şu an çok rahatladı hiç. Gördün mü gözündeki rahatlığı?
Evet.
To meet with Daenerys. And I'm going to accept.
Oo.
Vay.
Ama diz çök dediğini duymadın da.
We need this dragonglass, my lord.
Aynen o kısmı söylememiştir Tyrion. Ya gidip oralarda ölürse falan ama bunlar böyle sap sap dolanır ortada. Bir şey halledemezler.
Evet işte ne olacak?
The North is yours.
Ya o Baelish'le bırakma onu orada.
Aynen aynen. Nasıl?
O herifi al ensesinden, sen de geliyorsun de.
Al. Bakışa bak. Şu kıza ver ya.
Tehdit edecek.
You don't belong down here.
Heh. Adamsın.
Love Sansa. As I love your mother. And I'll kill you myself.
Ya bırakamazsın Jon'cum onu. Burada bırakamazsın ya. Vallahi karışır ortalık. Baelish o kadar bekler mi sence? Şimdi başlayacak.
Ya kafası da çalışıyor adamın ya.
Tabii canım, öyle şey de değil ya.
Başka bir yol bulur, bir şey bulur yani.
Yok, cidden tehlikeli olduğu için zaten. Adeta tazı tıkırdatmasıydı.
Ha, kurt sürüsü.
Aa!
Aha. Yalnız büyüklüğü.
Sen mi? O mu gerçekten ya?
O evet.
Nymeria?
Ya taş atmıştı ya kafasına gitsin diye.
Evet.
Nymeria, it's me. Back to Winterfell, I'm finally going home. Come with me.
Hayır ya, bu kurtlar da bizi çok üzdü. Ya. Harley, come with me. Hadi bakalım.
Şimdi amca dayağı geliyor. Ya pislik bir adam ya.
Of. Sakin ol. Gerçekten tam bir deli ya. <gasps> Neler oldu ya? 2 dakikada ya.
Adam gerçekten güçlü ya.
Ya. Ne kadar iğrenç şeyler oldu bu bölüm.
Theon gerçekten.
Şu hiç değişmiyor ya.
Gerçekten ya.
İşkenceleri gördü ya tabii.
Ne yapacağım böyle yaşayıp durup?
Seni zaten böyle yaşatmazlar ki. Nereye kadar böyle yaşayacak?
O da bilmiyor ki işte. Ya görüyor musun sen olanları?
Çok iğrenç şeyler oldu bu bölüm.
Oh.
Fazlasıyla işkenceye maruz kaldık diye düşünüyorum.
<laughs> Az bile. Bence Euron Greyjoy çok başarılı ya.
Biz Euron Greyjoy'u Cersei ile öpüşürken görmedik mi?
Hayır.
Ben gördüm.
Ateşe mi baktın? Nerede gördün?
<laughs> Nerede gördüm onu ben onu? Allah Allah. Bir şey olmadı diyemeyiz.
Çok.
Bir sürü şey oldu aslında. Bak düşün. Şimdi şey yapamıyorsun. Çok algıların çok açık değil.
Evet. Değil, gerçekten değil.
Ama Daenerys Jon Snow'u öğrendi. Jon Snow'u davet etti. Arya işte Jon'un Kuzey'in kralı olduğunu öğrendi.
Güzel oldu.
Daenerys'in savaş planlarını duyduk.
Aynen.
Cersei'nin lanet planını gördük. Habire benim tahtımı elimden almasa. Göreceksin o tahtı.
Bir senin tahtın vardı zaten.
Ha, bir senin var, bir sen kraliçesin. Ne yapacaksın? Kraliçe sıkılmadın mı? Çok sıkıcı hayatı.
E başka ne yapacak? Çoluğu, çocuğu, kocası hiçbir şey kalmadı.
Evet, onun uğruna kalmadı. İşte ne var orada? Sanki çok eğleniyormuş gibi.
İşte o da istiyor ki ya bırakın ben tahta zor oturdum zaten.
Tam bir şey yapmıyorsun ki ama sen o tahtta. Ne yapıyor? Ya insanın içinde bir yönetme şeyi olur, ruhu olur falan. Bir kararları alır, bir şeyler yapar, onları uygular halkına. Dedikodu yapıyor. Baktırdığı falan şeyini bekliyor.
Cersei oldu mu mevzu?
Öf.
Kız hey heyleri üzerine geliyor.
Sinir oluyorum ona. Neyse işte başka neler oldu dersen.
Arya geliyordu imdadına yetişmek için saraya ama şu an eve geri dönüş yapmayı tercih etti.
Evet.
Bence mantıklı oldu çünkü ya orada Arya bir başına yani hani arkasını kollayacak kimse de yok ki.
Çok iyi oldu ya.
Belki gerek yok diyeceksin.
Ya o bir plan yapmıştır.
O kadar eğitim aldı ama o kadar da kolay değil ya.
Aynen o bir plan yapmıştır da yoruldu da ama aynı zamanda. Yorgun yani. Neyse o zaman çok konuşmayalım.
Neyse çok uykum olmasına devam ederekten ben gidiyorum. İncelemeyi çek.
Sen nereye?
Kurguyu yap. Legendary'ler çıktı ya, Pokemon oynayacağım.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşürüz.